Doğal beslenme, insan sağlığı üzerinde sayısız olumlu etkiye sahip olan bir yaşam tarzıdır. Besinlerin mümkün olduğunca işlenmemiş, doğal ve organik halleriyle tüketilmesi hem fiziksel hem de zihinsel sağlık açısından büyük faydalar sağlar. Günümüz modern dünyasında hazır ve işlenmiş gıdaların yaygınlaşmasıyla birlikte doğal beslenmenin önemi daha da artmıştır. İşlenmiş gıdalar genellikle katkı maddeleri, koruyucular ve yapay tatlandırıcılar içerirken, doğal gıdalar besin değeri yüksek, vitamin ve mineraller açısından zengin yapılarıyla öne çıkar. Doğal beslenme, bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Organik sebze ve meyveler vücuda zararlı toksinlerin girmesini engellerken, içerdikleri antioksidanlar sayesinde hücreleri serbest radikallerin zararlarından korur. Bu durum kanser gibi ciddi hastalıkların oluşma riskini azaltır. Aynı zamanda doğal gıdalar bağırsak sağlığını destekleyerek sindirim sisteminin daha verimli çalışmasını sağlar. Lif açısından zengin olan doğal besinler, bağırsak florasını dengeler ve sindirim sorunlarını en aza indirir. Enerji seviyesinin yükseltilmesi de doğal beslenmenin en büyük avantajlarından biridir. İşlenmiş gıdalar genellikle kan şekerinde ani dalgalanmalara neden olurken, doğal besinler kan şekerini dengede tutarak daha uzun süreli ve sürdürülebilir bir enerji sağlar. Bu sayede günlük aktiviteler daha verimli bir şekilde gerçekleştirilebilir, odaklanma ve konsantrasyon seviyesi artar. Özellikle tam tahıllar, yeşil yapraklı sebzeler ve sağlıklı yağlar, vücuda ihtiyacı olan enerjiyi uzun vadede sağlayarak yorgunluk hissini azaltır. Doğal beslenme aynı zamanda kilo kontrolüne de yardımcı olur. İşlenmiş gıdalar genellikle yüksek oranda rafine şeker, trans yağ ve katkı maddeleri içerirken doğal besinler daha doyurucu ve besleyicidir. Doğal protein kaynakları, sağlıklı yağlar ve kompleks karbonhidratlar tokluk hissini uzatarak aşırı yemeyi önler. Bu da sağlıklı bir kilo dengesinin korunmasına ve obezite riskinin azaltılmasına yardımcı olur. Ayrıca doğal beslenme sayesinde metabolizma daha düzenli çalışır ve yağ yakımı daha etkin bir şekilde gerçekleşir. Cilt sağlığı da doğal beslenmeden olumlu yönde etkilenir. İşlenmiş gıdalar ve fazla şeker tüketimi ciltte akne, kızarıklık ve erken yaşlanma belirtilerine neden olabilirken, doğal besinler cildin daha parlak ve sağlıklı görünmesine katkı sağlar.
Özellikle bol su içeren sebzeler, meyveler ve sağlıklı yağlar cildin nem dengesini koruyarak kırışıklıkların oluşumunu geciktirir. Omega üç yağ asitleri içeren besinler cildin elastikiyetini artırırken A ve C vitamini bakımından zengin gıdalar cildin yenilenmesini destekler. Zihinsel sağlık açısından da doğal beslenmenin önemli faydaları vardır. Beyin fonksiyonlarının düzgün çalışması için gerekli olan vitamin ve mineraller, işlenmiş gıdalardan yeterince alınamaz. Omega üç yağ asitleri, B vitaminleri ve antioksidanlar hafızayı güçlendirir, zihinsel yorgunluğu azaltır ve depresyon riskini düşürür. Düzenli olarak doğal beslenen bireyler daha dengeli bir ruh hali ve yüksek bilişsel performans sergilerler. Aynı zamanda doğal besinlerin inflamasyonu azaltıcı özellikleri sayesinde Alzheimer gibi nörolojik hastalıkların riskinin düşmesine de katkı sağlar. Kalp sağlığı da doğal beslenmeyle doğrudan ilişkilidir. Sağlıklı yağlar, lif açısından zengin besinler ve düşük sodyumlu gıdalar kalp damar hastalıklarının önlenmesine yardımcı olur. İşlenmiş gıdalarda sıkça bulunan trans yağlar ve aşırı tuz, yüksek tansiyon ve kolesterol sorunlarına yol açabilirken, doğal besinler damarların esnek kalmasını sağlayarak kalp hastalıklarının önüne geçebilir. Özellikle zeytinyağı, ceviz, badem ve avokado gibi sağlıklı yağ kaynakları, kötü kolesterolü düşürerek kalbin daha sağlıklı çalışmasına destek olur. Doğal beslenme aynı zamanda hormon dengesinin korunmasına da katkı sağlar. İşlenmiş gıdalar vücutta hormon düzensizliklerine yol açabilen yapay kimyasallar içerebilir. Özellikle rafine şeker ve işlenmiş karbonhidratlar insülin direncine sebep olabilir ve bu da uzun vadede diyabet riskini artırabilir. Doğal besinler insülin seviyesini dengede tutarak vücudun hormonal dengesini korumasına yardımcı olur. Ayrıca hormon sağlığını destekleyen proteinler ve sağlıklı yağlar kadın ve erkek üreme sistemleri için de büyük faydalar sağlar. Bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi açısından doğal beslenme büyük bir rol oynar. Doğal besinlerde bulunan vitaminler, mineraller ve antioksidanlar vücudu hastalıklara karşı daha dirençli hale getirir. Özellikle C vitamini bakımından zengin meyveler ve sebzeler, bağışıklık hücrelerinin daha etkili çalışmasını sağlar. Fermente gıdalar, bağırsak sağlığını destekleyerek vücudun patojenlere karşı daha dayanıklı olmasına yardımcı olur. Doğal beslenen bireyler grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı daha az hassas hale gelirler.